Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Melon Sandbox'ta süper hızlı yumruk yapılır bunu size göstereceğim. İlk önce bir tane tekerlek alıyoruz. Sonra bu tekerleği komple alıp çeviriyoruz. Böyle bir şekil olacak. Ondan sonra tekerleğin bu bölümünü donduruyoruz. Tekerlek çalışacak şekilde. Ops, tekerleğin yanlış yerinde küçük bir aksilikte. Burayı dondurmamız gerekiyordu. O şöyle kaldığı için.
Canınız mı sıkılıyor? Hemen
Bıktık ya, bıktık ya. Hı. Arkadaşlar tekerleği alıyoruz. Sonra buradan burayı donduruyoruz. Bakın tekerlek hala çalışıyor. Sonra melon alıyoruz veya herhangi bir karakter. Tekerleği durduralım. Sonra buradan ölümsüzlük iğnesi basmanız gerekiyor. Allah. Ve işimiz burada bitmedi. Ondan sonra buradan ipleri açıyorsunuz. Melon'un şu herhangi bir eline veya ikisini tutuyoruz. Donduruyoruz. Ondan sonra bakın hareket eden ip olacak. Yani şu ip. Bağladık. Tabii melonu dondurmanız lazım kafa orada. Bir tekerleği çalıştıralım. Niye olmadı? Çünkü sanırım yanlış iple bağladık. Hemen bakalım hangi iple bağladığımızı. Ben yaptım bu arada bunu. Bir dur lan. Evet, yanlış iple bağlamışız. Şu iple mi ne bağladık? İpi keselim. Sanırım bu ipleydi. Tamamdır. Şimdi tekrar melonun eline aldık. Geldik. Şu iple bağladık. Şimdi deneyelim. Ama tek sıkıntı şu, kol aşağı iniyor. Yani ben böyle vurmasını istiyorum.
Boş verin işte. Ondan sonra bunu durdurup diğer ele yapmanız lazım. Ve bu kadardı. Sonra başlatın. Ve boom. İşte süper hızlı yumruğumuz hazır. Mesela peki nasıl süper hızlı anlatayım. Önüne bir tane şey koyuyoruz mesela. Bir N P C. Sonra bunu çalıştırıyoruz. Pat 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 pat. Direkt yok ediyor. Böyle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım nasıl yapacağını öğrenmişsinizdir.